Hoş geldin Hüseyin abi. Çok üzüldük. Var mı bir haber?
Yok yok sağ ol. Abla niye geldik buraya?
Kardeşim acaba bu civarda sizden başka eczane var mı?
Geyikli'de yok. Niye ki? Bir yanlışımız mı oldu bizim?
Yok yok o değil de son 24 saat içinde sizden bebek bezi, bebek maması, emzikli falan bu tip şeyler alan birisi oldu mu?
Oldu abla oldu da niye soruyorsun anlamadım ki.
Mesela cevap ver.
Ya milyon tane tatilci geçer buradan. Çocuklusu var, bebeklisi var. Dünden beri kaç tane sattık Allah bilir.
Peki böyle sıra dışı biri, ya böyle heyecanlı biri oldu mu?
Öyle biri.
Ha ya dünkü herifi sorsan be. Hani mamayı nasıl karacağız maracağız diye bize devamlı soru sorup durdu ya.
Kim o Kasım?
Vallahi tanımıyoruz Hüseyin. Bir adam tam dükkanı kapayacağız geldi. Her şeyden çifter çifter aldı. Emziği bile bize seçtirdi. Yani terliyor merliyor. Yani kendi aramızda güldük vallahi.
Tamam işte nasıl biriydi?
Heyecanlı.
Tipi nasıl tipi?
He. Alnı açıktı. Şakakları dışarılıklı.
Ha bir iki seneye kalmaz Kerolu. Benim yaşlarda.
Yok be ya. Sen ondan yaşlısın.
Ya salak salak konuşma anamın yanında. Allah Allah. Burada yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamam canım. Senin yaşlarında diyelim üç aşağı beş yukarı.
Beş yukarı.
Ya tamam peki sakalı falan var mıydı bu kişinin?
Yok. Bıyıkları vardı. Benden biraz daha topludu.
Sen ondan şişmansın be ya.
Ya sen ne uğraşıp duruyorsun benimle ya? Allah Allah.
Aa yeter ama.
Ay, hakikaten yeter ya. Antropoz kardeşler. Bir susun bakayım siz. Sen bir daha görsen tanır mısın bu kişiyi?
Evet.
Tanırız Firuzan Hanım, tanırız.
Tamam çok güzel o zaman. Robotlu resmini çizdiriyoruz.
Bravo.
Ne? Robotlu resim ne be ya?
Ya oluyor ya hani kara kalem resmini çiziyorlar. Şüphelendikleri kişinin polisler böyle panoramik bir şekilde asıyorlar. Polis robotlar. Ressam polisler.
Siz New York mu sandınız burayı be ya? Nerede bulacaksın ressam polisi? Bizde iki tane polis var, onlar da trafik polisi. Varsa varsa jandarmada vardır. Gidelim ona soralım madem. E hadi Asım abi Kasım.
Hadi kapa dükkanı.
Bunlar da mı gelecek şimdi?
Kim şahitlik yapacak abla onlar gelmezse kendin niye çizdirelim diye.
Tamam tamam.
Hadi hadi kapat hadi.
Bu mu?
Benziyor.
Sanki biraz daha topludu.
Tamam, siz gelin benimle.
Kaçırılma olayı mevkinin Kiremitova köyü olduğu tahmini yapıldı. Lütfen en yakın jandarma birimlerini olay yerine intikal ettirin.
Anlaşıldı. İnceleme için ekipler Kiremitova köyüne yönlendiriliyor.
Tamam Hüseyin, biz size haber vereceğiz. Gidebilirsiniz.
Sağ ol komutanım.
Teşekkürler.
Ya abla, telsizi duymadınız mı ya? Kaçırılma diyor, operasyon diyor, Kiremitoba köyü diyor, Kiremitoba köyü meşhur orası. En az 500 kere düğüne gittim ben oraya. Gidelim bir bakalım be abla.
Belki kız kaçırma falandır.
Odaya girer girmez telsizi kapattı. Bence bulmak üzereler bayramı. Bizden saklıyorlar. Telaş yapmayalım diye bize söylemediler şekerim.
Ay senin ağzını yiyeyim ben Mercedes abla. İnşallah. En çok da küçük küçük ayaklar geliyor aklıma. <laughs> Abla gidelim bir bakalım, bir umut be abla.
İyi o zaman hadi gidelim. Hadi inşallah. Allah'ım inşallah, inşallah.
Kimseyi görmediniz ha abi? Eyvallah.
Ne oldu, var mı bir şey?
Yok.
E dönelim o zaman.
Ha, nasıl aklıma gelmedi ya?
Ne oldu yine?
Süthaneci Rasim diye bir adam var buralarda abla. Herkese süt verir. Uçan kuştan haberi vardır onun.
Nerede bu süthaneci Rasim?
Yakın yeri be ya. Hemen şuradan vuruvereceğiz arabayı. De buradan bak.
Buradan yukarı mı?
He, de buradan bak. Sen buradan vuracaksın.
Düz mü gideceğiz?
Armut ağacının sonundan vuracaksın. O yol orada işte. Önünde yol. Yavaş yavaş. Burada bırakamam arabayı. Burada dur. Dur burada.
Ha.
Bundan sonrasını yürüyeceğiz.
Niye yürüyormuşuz ya? Araba ne olacak?
Ablacığım bu arabayla inilir mi oraya? Vurdururuz altını. Yazık günah arabaya. Adamın yeri patikanın altında zaten bak görünüyor aşağıda. Bayır aşağı sallanacağız. Hadi yürü.
Ben arabada kalsam?
Sen bilirsin.
Nereden, böyle mi?
Ya buradan yürü.
Ha. Hüseyin! Hüseyin! Hüseyin, Firuzan beni de bekleyin. Hüseyin! Firuzan beni bekleyin. Ay ne çabuk gittiniz.
Mercedes!
Ay!
Mercedes!
Ay!
Mercedes! İyi misin?
Ay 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 ay! Kocaman bir yılan çıktı.
Allah Allah. Ya buranın yılanı bir şey yapmaz gibi ablacığım. Zehirsiz onlar. Boş boşuna parçalamış kendini.
Ya salak salak konuşmasana sen. Korkmuş işte kadın.
Galiba ayağım kırıldı.
Ay ne yapacağız? Hadi tut da kaldıralım kadını.
Biz kaldıramayız bunu be ya.
Terbiyesiz, sen kendine bak şişko. Senin o kıçından 3 tane adam çıkar.
O nasıl laf ya?
Teessüf ederim Mercedes Hanım. Senin gibi Avrupa görmüş bir kadından böyle bir hakaret işitmek.
Kes. Ay.
Ne yapalım biliyor musun? Rasim'e gidelim, yardım isteyelim. Hadi yürü.
Ay yok yok yok, bir yere gitmeyin, beni bırakmayın. Çok korkuyorum, çekilin.
Ne yapacağız?
Ne bileyim korkuyor. Dur dur ben buldum ne yapacağımızı, dur. Yavaş yavaş taşlama, devireceksin kadını.
Ya sus sen, sana da başlayacağım, taşına da başlayacağım şimdi. Ben de akıl ki senin ipinden kuyuya iniyorum. Kaçıncı bu be? Sen de oradan hiç ağlama Mercedes Hanım, senin yüzünden. Yok jandarma bebeği buldu da yok bilmem ne de, al sana bebek.
Ay teessüf ederim Firuzan, aşk olsun yani.
Ne bağırıyorsun kadını, ne suçluyorsun kadını be? Allah razı olsun senin Mercedes teyze. Senin sayende bir umudumuz oldu.
Sıçarım senin umuduna. Şunlara bak. Zagor'la Çiko. Allah'ım sen bana yardım et.
Yavaş yavaş dikenlere yasladın kadını. Geldik zaten, aç bakalım kapıyı. Aç kapıyı.
Bunlar kim lan? Hani kimseyi beklemiyordun?
Nasıl kaldıracağız şimdi?
Ne bileyim ben.
Devirelim madem.
Neye deviriyoruz ya?
Devirelim canım, bir şey olmuyor buna. Tepelerden düştü, bir şey olmadı. Devirelim gitsin. Hadi hadi, bir şey yok.
Korkma.
Hadi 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 hadi. Ne var hadi hadi.
Dikkat et hadi.
Hadi. Ha. Ha.
Oh, iyi misin?
Rasim abi. Rasim abi. Rasim abi. Rasim abi.